Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim ismim Gizem Fatma. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Nisan ayında okuduğum kitapları değerlendireceğiz. Bu ay için toplam on bir kitap okumuşum ve bu on bir kitabın altısı kişisel gelişim kitabıydı. Dediğim gibi bu kanalı açtıktan sonra çok fazla ön yargımın olduğu şeylerin de üzerine gitmeye başladım. Bu arada kesinlikle şunu demeye çalışmıyorum. Kişisel gelişim kitapları alanında da mükemmel kitaplar var. Bu alanda çok donanımlı insanlar da var. Sadece günümüzde artık o kadar fazla kişisel <laughs> gelişime yönelik kitaplar var ki gittiğiniz her yerde nasıl daha güzel olabilirsiniz, nasıl çok fazla para kazanabilirsiniz. Bu tür kitapları sahip rafları gördüğümde direkt o rafları geçiyordum. Ki ben normalde kişisel gelişimi seven bir insanım. Düşünün ki <laughs> ben böyleyken bu tür kitapları okuyamıyordum. Okuduğum ilk iki kitap Eckhart Tolle'un yazmış olduğu Şimdinin Gücü adlı bu kitaplar. Bu kitap uygulama kitabı olarak geçiyor. İlk olarak bu kitabın okunması tavsiye ediliyor. İnanılmaz güzel bir kitaptı. Her sayfasını çok büyük bir keyifle okudum arkadaşlar. Bu kitabı okurken birçok yerin altını çizdim ve daha önce hiç fark etmediğim şeyleri fark etmemi sağladı. Yazar insanların ya geçmişte takılıp kaldığını ya da gelecekte takılıp kaldığını anlatıyor. Ne demek istiyor? İnsanların sürekli stresli olduğunu görüyorsunuz. Sürekli bir anksiyete. Bunu ben de yaşıyordum. Yapı itibariyle de stresli bir insanım. Yazar da aslında bunu ele almış ve bu stresin asıl kaynağının gelecek ve geçmişte takılı kalmak olduğunu söylemiş. Bunu düşündüğümde çok mantıklı geldi. Zaten son dönemde sosyal medyada da sürekli şunları duymaya başladık. İşte insanoğlu kafasında bin bir türlü çok kötü şeyler kuruyor ve bunların yüzde doksan dokuzu hiçbir zaman gerçekleşmiyor. Bunları duyunca ilk başta saçmalama diyebilirsiniz. Ama bunu gerçekten yaşadıkça anlıyorsunuz. Mesela bizim geçmişte yaşadığımız çok kötü olaylar. Biz ne kadar bunlardan üzülsek de ya bunlar oldu bitti. Bir daha biz o anı yaşamayacağız. Genel olarak bunu ben de çok yapıyordum. Gelecekten ziyade ben geçmişe çok takılı kalan insanlardandım. Mesela lisemde neden ikinci bir dil öğrenmedim? Neden İngilizcemi tamamen çok iyi bir şekilde öğrenmedim de üniversitemi sarkıttım? Hatta liseye geçtim, ilkokulda bile bunu yapıyordum yani. Neden mesela zamanında derslerimi iyi öğrenmedim? Ya da mesela arkadaşlarımla kavga etmiş olabilirim. Sürekli o duygu yoğunluğunu yaşayan insandım. Bunu baktığınızda o andaki Gizem bile o duyguları yaşasa şu an yaşadığım kadar hissetmiyordu. Ve bunu fark ettim ki bunu kendime yapan benim. Ya da gelecekle alakalı iş bulabilecek miyim? İleride hayatım nasıl olacak? Kendime ait bir evim olacak mı? Arabam olacak mı? İstediğim kadar kitap okuyabilecek miyim? Sürekli bu tür şeyleri düşünüyoruz ama bakalım bunların hangi biri gerçekleşecek? Burada tabii ki ben şey demeye çalışmıyorum. Ha bunu bırak gelecekteki Gizem düşünsün. Sen hiçbir şey yapma. Tabii ki de bu değil. Sen tabii ki de çalış ama her anını iyi değerlendir. Yani asıl kilit nokta anda kalmak. Yazar şöyle bir şey de diyor. Mesela diyor çok kötü bir şey düşünürsünüz. Atıyorum dükkanınız batacak. İşleriniz mahvolacak ve sokakta kalacaksınız. Bu düşünceyle belki de geceler boyu uyuyamayacaksınız. Ama bu şey gerçekleştiğinde fark edeceksiniz ki kafanızda kurduğunuz kadar korkunç bir şey değil. Çünkü insanoğlu bir sorunla karşılaştığında bunu hemen çözmeye yönelik hareketlere girişiyor. O yüzden biz ne kadar çok şey kafamızda kurarsak kuralım Gerçekleştiğinde hiçbir zaman kafamızda kurduğumuz kadar kötü olmuyor. İleride bir şeyler başarmak istiyorsak bunu geleceğe atmaktan ya da geçmişe atmaktan ziyade şu an bir şeyler yapmalıyız. Mesela bu sizin için yeni bir dil öğrenmek olabilir. Hemen bir plan yapın ya. Deyin ki günde on dakika. Günde on dakikanızı verin ve bir yıl sonra ne kadar ilerlediğinizi görün. Belki de o bir yıl boyunca günde her gün on dakika çalışmak sizi aşırı motive edecek ve size aşırı iyi gelecek. Bu yüzden planladığınız her şeyin ana göre olmasına dikkat edin. Kitapta çok güzel bir yer vardı. Onu size okumak istiyorum. Kendinize gelecek yıl, yarın ya da beş dakika sonra değil, şu anda hangi soruna sahip olduğunuzu sorun. Bu anda yolunda olmayan ne vardır? Siz şimdiyle daima başa çıkabilirsiniz ama gelecekte asla başa çıkamazsınız. Bunu yapmak zorunda da değilsiniz. Ne önce ne de sonra. Ancak ona ihtiyacınız olduğu anda yanıt, güç, doğru eylem ya da kaynak ortaya çıkacaktır. Abartmadan söylüyorum, kitabın her sayfasını çizdim. Kişisel gelişim olarak okuduğum en iyi kitaplardandı. Zaten tüm sitelerde de bu kitabın mutlaka okunması gerektiği söyleniyordu. O yüzden bu kitabı mutlaka ama mutlaka okuyun diyorum. Yazarın diğer kitabında da o kitaba yönelik çalışmalar yapılmış ve sizin bu şimdiki bu anda kalma olayını nasıl gerçekleştirebileceğinize dair çok güzel şeylerden bahsediyor. Bu kitap zaten çok ince bir kitap. Bitmesi bir saati bile bulmamıştı bende. Bu iki kitabı mutlaka ama mutlaka okuyun derim. Bildiğiniz üzere Doğan Cüceloğlu'nu yakın zamanda kaybettik. YouTube'da ben de videolarını izlesem de açıkçası daha önce hiç kitabını okumamıştım. Bu ay için onun dört kitabını okudum. İlki İçimizdeki Çocuk'tu. Kitabın dili, kurgusu, konusu o kadar güzeldi ki hem bilimsel şeylerle açıklamış hem de yaşadığı anılarla açıklamış ve bu kitabı okurken bir zamanlar siz de çocuk olmanın nasıl bir duygu olduğunu hatırlıyorsunuz. Hatta kitabın son otuz kırk sayfasında sadece sizin iç çocuğunuzun cevap vermesini istediği sorular vermiş ve her gün bu sorulardan on on bir tane size cevaplatarak bir zamanlar çocuk olmanın da nasıl bir duygu olduğunu bizlere hatırlatmaya çalışmış. Sorular çok kilit sorulardı. Sağlıklı bir çocuk nasıl yetiştirilmeli? Aile ve çocuk ilişkisi, aile çocuklarını nasıl davranmalı? Bunlar üzerinde çok güzel duran bir kitap olmuş. Bu kitabı okurken çok fazla şey fark ettim. Hep deriz ya bu ülkede kadın olmak çok zor diye. Evet, kadın olmak çok zor ama kesinlikle çocuk olmak da çok zor. Nereye giderseniz gidin şu sözleri hep duyacaksınız. Büyüklere cevap verilmez. Sen çocuksun, sen ne bilirsin, sus. En basit örneğinden hayır sen doymadın, bunların hepsini yemen gerek. Bu sözlerin ne kadar sağlıksız olduğunu bu kitabı okudukça daha da fazla fark etmeye başladım. Çünkü bizim ülkemizde çocukların kendi benliği yok. Anne babalar bir çocuk sahibi olduğunda onu kendi malları gibi görüyor. Hayır sen bunu yiyeceksin, hayır sen bunu giyeceksin. Çocukların hiçbir şekilde söz hakkı olmuyor. Ben tabii ki şunu da demiyorum. Çocuk anne babasına saygısız olsun, başına buyruk istediğini yapsın. Hayır, tabii ki bunu da savunmuyorum. Bu da çok sağlıksız bir çocuk yetiştirme yöntemi olur. Ama bir çocuğa sen sus ve büyüklere cevap verilmez gibi Söylemler çok yanlış söylemler. Çocukların kendi sesi olmuyor ve siz o kadar bastırılmış bir çocuğun ileride kendi sesini bulmasını bekleyemezsiniz. Anne babanın en büyük görevi bir çocuk doğurduğunda ona yardımcı olabilmektir. Ona bu dünyayı tanıtmak, ona kendi tecrübelerini söyleyebilmektir. Şu kitapları okumalısın, gel seninle birlikte şu filmi izleyelim. Ya da farklı düşündüğünüzde bile onun düşüncelerine saygılı olmalısınız. Burada kesinlikle şöyle düşünenler olabilir. İşte o çocuk o ne bilir? Çocuklar gerçekten birçok şey biliyor ve yaşadığı duyguları asla unutmuyorlar. O yüzden o çocuklara kendi malımızmış gibisinden ziyade onlara sadece yol göstermeyi bilmeliyiz. Bir şeyler anlatıldığı vakit gerçekten anlıyorlar. Şöyle bir şey var. Ben çocuğumu yollamayacağım. Hiç kimseyle buluşturmayacağım. Onun başına hiç kötü bir şey gelmeyecek düşüncesi de yanlış. Çünkü bu sefer çocuğun psikolojisi bozulur. Bu sefer insanlarla tanışmayı, insanlarla konuşmayı öğrenemez. Yani siz bir iyilik yapıyorum derken başka bir yerden kötülükle karşılaşabilirsiniz. Aksi türde dediğim gibi çocuğun ruh sağlığı bozulur. Bu kitapta bu tür konulara çok güzel bir şekilde değinmiş. Mutlaka herkesin ama herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Doğan Cüceloğlu'nun okuduğum ikinci kitabı da İçimizdeki Biz adlı bu kitap. Bu kitap da aynı diğer kitabın formatında. Yalnız bu sefer sizin sadece çocuk yönünüzden ziyade bir birey olarak ele almış. Bireylerin belirli koşullarda nasıl davranması gerektiğini anlatmış. İnsanlara nasıl davranmamız gerektiği, nerede nasıl konuşmamız gerektiği, araba, arkadaşlık, iş yerindeki ortamımız, görgü kurallarına da değinen bir kitap olmuş. Bireyden ziyade o bireylerin bir toplumu nasıl oluşturduğuna da değinmiş ve toplumların kaliteli ve vizyon sahibi olabilmesi için bireylerinin ne kadar bilinçli olması gerektiğini de anlatmış. Bu kitabı da mutlaka herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Hatta şöyle bir şey var, bana kalırsa Doğan Cüceloğlu'nun tüm kitaplarını gerçekten her eve dağıtalım ve o evdeki herkes okusun. Belki de ülkemizde bu şekilde bazı şeyler değişebilir. Yazarın okuduğum üçüncü kitabı da Mış Gibi Yaşamlar kitabıydı. Bu kitabı okurken bazı yerlerinde tüylerim diken diken oldu. Kitapta trafikten tutun okula, okuldan tutun öğretmene, bakkala, fırına, devletin üst kademelerinde bulunan insanların nasıl yozlaşabildiğini görebildiğimiz inanılmaz bir kitaptı. Zaten toplumdaki yozlaşmalar bir yerden başlasa bile tüm halka sirayet ediyor. Haberlerde daha çok bunun ekonomi ve siyaset yönüne vurgu yapılsa da siz sokağa çıktığınızda bunu her yerde görebiliyorsunuz. Zaten adaletin olmadığı yerde ne ekonomi iyi olabiliyor ne de eğitim iyi olabiliyor. Bu kitapta benim en etkilendiğim nokta kesinlikle şuydu. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer siz evlenmek için bir kadın kaçırırsanız bunun bizim yasamıza göre on yıl kadar cezası vardır. Ama siz aynı kadını fuhuş için kaçırırsanız bu ceza üç yıla kadar düşüyor. Evlenmek için bir kadını kaçırırsanız on yıl, bir kadını fuhuş yaptırmak için kaçırırsanız üç yıl ceza alabiliyorsunuz. Burada bir kadının devlet çapında değerini görebiliyorsunuz. Sadece bahsettiğim bu konudan gerçekten apayrı bir video çıkar. Kitabı da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu dediğim şeylerle alakalı kitabın içerisinde bir sürü şeyden bahsediyor.
Doğan Cüceloğlu'nun bu ay için okuduğum son kitabı Var Mısın adlı bu kitaptı. Kitap yazarın hayatıyla ilgili yazılmış bir kitap. Soru cevap şeklinde yazılmış. Bu kitabı almamın en büyük sebebi ben özellikle bu tür insanların, mesela İlber Ortaylı'nın kitabını da bu şekilde okumuştum. Ya da bazı oyuncuların hayatlarını. Size bir sürü eser bıraksalar da o eserleri yazan insanların kendi içlerini merak etmemdi. Yani bu insanlar ne yaşadı, nasıl bir yoldan geçti de hayatlarını bu yönde tercih ettiler. Bu kadar güzel kitaplar yazan insanın da gerçekten hayatını çok merak ettim. Bu tür şeyler benim her zaman için çok fazla ilgimi çekmiştir. O yüzden bu kitabı okurken inanılmaz keyif almıştım. Bu tür insanlar size tavsiye veriyorlar. Şunları yapın, bunları yapmayın, ben hayatımda bunları yaşadım gibi gibi. O yüzden bu kitabı da mutlaka okuyun derim. Okuduğum diğer kitap Şermin Yaşar'ın Deli Tarla adlı bu kitabıydı. Ben daha önce bu yazarın hiçbir kitabını okumamıştım. Şöyle söyleyeyim, bana kalırsa bu benim fikrim, mükemmel bir kitap değil. Yorgun bir günün ardından ya da stresliyken kafa dağıtmak için kahvenin eşliğinde okuyabileceğiniz güzel bir kitap. Kitap on altı tane mini öyküden oluşuyor. Benim en sevdiğim öykü halayla olan öyküydü. O öyküyü okurken gerçekten etkilendiğimi itiraf ediyorum. Bu kitabı da dediğim gibi okuyabilirsiniz. Okuduğum bir diğer kitap yayına Hakan Mengüç'ün hazırladığı İstediğin Bir Şey Olursa Bir Hayır, Olmazsa Bin Hayır Ara adlı bu kitaptı. Kitap Mevlana'nın ilk on sekiz beytini ele almış ve inanılmaz güzel bir kitaptı arkadaşlar. Ben bu kitabı her gün bir iki sayfa şeklinde okudum. Zaten çok ince bir kitap, yani bunu isteseniz bir saatte bile bitirebilirsiniz. Ben sindire sindire okumak istedim. Zaten Mevlana'yı inanılmaz seviyorum. Kim sevmiyor ki? Tasavvuf gerçekten çok farklı bir şey. Teslimiyet ve o tür duygular. Bu mini kitabında her sayfasını çizdim. Gerçekten bu kitabı okudukça nefret, stres gibi duyguların yok olduğunu, daha doğrusu yok olabileceğini anlıyorsunuz. Çok beğendiğim bir yer vardı. Onu da size okumak istiyorum. Bencilce bir yaşam sürmenin kıymeti ne olabilir ki? Üretmeden, paylaşmadan, hayrını başkalarına da yaşatmadan çalışıp durmanın adı emek olabilir mi? Olamaz. Dolayısıyla bir güzelliğe aşkla adanmak ve bu uğurda rahatını bozup seve seve emek vermek, eylemde olmak çok kıymetli. İşte bu yolda yanmaya devam ettikçe büyür, gelişir, ustalaşır insan. Mutlaka okuyun. Okuduğum bir diğer kitap Umberto Eco'nun Tez Nasıl Yazılır adlı bu kitabıydı. Bu kitabı ben tezim için okudum. Kalın gibi dursa da ben bu kitabı bir günde bitirdim. Bana oldukça faydası bulunan bir kitap oldu. Çünkü ben tez yazma sürecinde olsam bile ve benim hocamla aram iyi olsa bile her şeyi rahat rahat hocanıza soramıyorsunuz. Bu kitapta aradığınız, gerçekten abartmıyorum, her şeyin cevabı var. Kitap bir tez nasıl yazılır baştan sona ele almış. Giriş nasıl olur, sonuç nasıl olur, içindekiler bölümü nasıl yazılır, kaynakları ne kadar sürede incelemelisiniz. Eğer tez yazıyorsanız ya da üniversiteye yeni başladıysanız biliyorsunuz ki bitirme teziniz olacak. Bu kitap size inanılmaz faydalı olacaktır. Mutlaka kitaplığınızda bulunsun derim. Diğer kitabım Mark Haddon'un yazmış olduğu Süper İyi Günler adlı bu kitap. Bu kitap inanılmaz güzeldi. Kitabın yazılış şekli çok güzeldi. O sıcaklığı hissettim. Kahramanımızın adı Christopher. Christopher otizmli bir çocuk, on beş yaşında. Bu kitapta bir otizmli çocuğun hayal dünyasını, Gerçekte nelerle yaşadığını görebiliyorsunuz. Nasıl duygular içerdiğini, hayata nasıl baktığını, aile ilişkilerini, insanlarla olan ilişkilerini çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. O hayatın içine dalıyorsunuz resmen. Konusundan ziyade yazılış şekli beni çok etkiledi. Christopher kendisini bir dedektif gibi görüyor ve çevresindeki her şeyi sorgulamaya çalışıyor. Doğal olarak çok zeki, matematiği inanılmaz derecede iyi. Siz bu otizmli çocuğun kendi hayatından ziyade diğer insanların hayatlarını da nasıl etkilediğini görüyorsunuz. Mutlaka ama mutlaka okuyun derim. Okuduğum son kitap Tara Westover'ın yazmış olduğu Talebe adlı bu kitap. Kitap bayağı ödül alan bir kitap olmuş. iki bin on sekiz yılının en iyi ilk on kitabı arasındaymış. Bu kitapla ilgili ilk olarak şunu söylemek istiyorum. Evet, konusu muazzamdı. Gerçekten kaliteli bir konusu vardı. Ama çevirmenden ötürü mü bilmiyorum. Çünkü kitabın orijinal dilinde okumadığım için o konuda pek yorum yapamayacağım. Kitabın dilini beğenmedim. Konu güzel evet ama işleniş tarzı beni pek ilgimi çekmedi. Yani ben kitabı okurken oldukça sıkıldım. Dediğim gibi konusu güzel ama işleniş tarzı okurken beni çok yordu. Kitapta eğitimin ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz. Ve ben bu kitabı okurken sürekli şunu düşündüm. Vay be, demek ki yobaz her yerde yobaz. Yani yobaz olmanın dini, dili, ırkı, yaşı gerçekten yok. Bu kitapta da okumamış ve gerçekten çok cahil insanların ailelerini nasıl şekillendirdiğini görüyorsunuz. Eğitimin ne kadar önemli olduğunu ve bu tür olayları sadece eğitimle aşabileceğimizi görüyorsunuz. Komplo teorileri sadece bizim ülkemize yönelik değil. Evet, bizim ülkemizde çok fazla revaçta. Kitabı okurken de bunlarla tokat gibi karşılaşıyorsunuz. O yüzden yine de bir göz atmanızı öneririm. Belki de siz beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, benim Nisan ayında okuduğum kitaplar bunlardı. Son gösterdiğim kitap hariç diğer kitapları gerçekten çok büyük bir keyifle okudum. Ben bu tür videoları hem izlemeyi hem de çekmeyi çok fazla seviyorum. Ay sonu değerlendirmeleri oluyor. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Bu arada ben daha önceki videolarımda bir dergide yazmaya başladığımı söylemiştim. O derginin ikinci sayısı yayınlandı. Daha doğrusu dergi uzun yıllardır yayınlanıyor ama benim ikinci sayım yayınlandı. Okumak isteyenleriniz için derginin linkini aşağı bırakıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü orada da içerik üretmeye başladım. Eğer daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.